Biraz oyuncu yani Kerem çok daha arda arda eksiklikler var.
Evet arkadaşlar, birazdan düzenekliler yardımıyla bu odayı fethedeceğiz.
Yani bu önümüzdeki yıllarda Kerem orada da gitmezse çok daha farklı göreceğiz.
Oda sahibi kimmiş bakalım.
Belki Icardi'nin gol sayısı daha da artacak.
Mahmut İrem.
Yani o nedenle Kerem'in performansı gittikçe artıyor.
Mahmut İrem. Yani burası herkese açık bir oda.
Kerem'in performansı artınca Icardi'nin de
Gruba katılan herkese hak veriliyor. Düzeneklilerimiz hazır.
artıyor. Zaten Icardi tam anlamıyla golü koklayan bir adam. Kerem de o asistleri yaptıktan sonra şu an itibariyle zaten hiçbir sorun gözükmüyor.
Hadi başlayalım.
Yalnız şu var, sorun olabilecek bir etken var.
Gördüğünüz gibi odayı sallıyoruz.
Okan Hoca'nın çok zorlaşıyor. Yani Kerem iyi oynadıkça kenarda bir de Zaha var. Evet. Zaha'yı nerede oynatacaksın? Yani o büyük bir problem.
Herkes şoklarda.
Onu diyorum, kulüpler transfer yaparken bir plan program içerisinde yapsın.
<laughs> Bakın burada beni maillemekten bahsediyor arkadaş.
Önemli bir oyuncu alırsınız Zaha gibi. Onu oynatmak zorundasınız.
Ben bunu yaptım diye kimse bana bir işlem uygulayamaz.
Hiçbir problem yok.
Çünkü neden?
Ama şimdi Kerem'i kreatif olabilecek, değil mi?
Oda sahibi gruba katılan herkesin hak alması için ayarlamış.
Yani ortaya oturabilecek bir isim olursa sorun büyüklerse o zaman problem yok.
Ben de hakkım olan bir odada mobilleri hareket ettiriyorum sadece.
Kerem'i tutamazsınız herhalde. Bence tutamazsınız.
Bu arkadaşlar da şikayet ettikleri zaman sanki kural dışı bir şey yapmışım gibi ban veya ceza alacağımı zannediyorlar.
Kerem oynasa orada başka Kerem var Kerem'in sağ tarafı, sağ tarafta da Tete başlıyor oynamaya. Yani Kerem zaten
Yani 3 kulvar diye düşünürsek şans bulacaktır diyelim.
o zaman sıkı illaki bulacaktır. Tabii oynayacaktır. Yani ben oynamayacak anlamında söylemiyorum ama getirdiğiniz yani önemli isimleri getirirseniz bunu
Düzen bozmaktan şikayet edecekmiş beni.
yani şimdi tamam Şampiyonlar Ligi'nde sıkıntım yok. İstersen 11 kişi yabancı getir.
Bu oda zaten düzenli değil ki. <laughs>
Yani büyük ihtimal çoğu maçta öyle yapacak. Yani tabii
Icardi, Zaha, Tete.
Bakın şimdi wreckleri hareket ettirip bozmaya çalışıyorlar.
Tete, Zaha oynatacak. Yani oynatma ihtimali çok yüksek. Ama ligde bunu yapamayacaksınız. Şimdi hadi Şampiyonlar Ligi'nde öyle yaptınız diyelim. Zaha'yı oynattınız. Kerem diyecek ki ben hiç mi oynamayacağım Şampiyonlar Ligi'nde?
SS alın diyor wreckleri. Sanki bu wreckleri kullanmak yasak.
O zaman biraz bu konuda biraz problem yaşayabiliriz.